Arkadaşlar, ben Süleyman, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Vakıfbank e-Trader'i incelemeye çalışacağım. Öncelikle Vakıfbank'ın şurada gördüğünüz gibi bir e-Trader'ımız var. Buraya giriyoruz. Bu söylediklerimin hiçbiri al-sat tavsiyesi değildir. Benim size al-sat tavsiyesi verebilecek kapasitem yok arkadaşlar. Vakıfbank'ın uygulaması, kullanması gayet güzel. Öncelikle şuradan aşağıda piyasalar, haberler, araştırma ve alım satım var. Biz şu anda giriş yaptık. Profilimizde herhangi bir sembol yok. Şu sağ üstte bir yerimiz var. Şurası. Buraya tıklayınca bu şekilde kutucuk oluyor. Buraya tıklayınca da normal şeyler oluyor. Alt alta. Buradan istediğiniz her şeyi ekleyebilirsiniz. Diyelim ki ne ekleyelim? BIST 30'dan bir şey ekleyelim. Diyelim ki Akbank'ı ekleyeceğiz. Geri geldik. Gördüğünüz gibi Akbank burada çıktı. Bu şekilde Akbank'a eklemiş olduk. Şuradan tekrardan tıklayıp artı dersek mesela bunun ismi deneme olsun. Şöyle deneme diye bir şey açtık. Tekrardan geldik. Buraya yan yana şu arz ve deneme olan yerde 5 tane sekmeye kadar izin veriyor bize. En güzel şeylerinden bir tanesi bu. Bundan önce girişi çok iyi yapılamıyordu ama şimdi hemen şifreyi kaydedip yapılabiliyor. Buradan piyasalar diyoruz. Burada görebileceğimiz bir sürü yer var. Bunlar ne işe yarıyor? Onları da ufacık anlatmaya çalışayım. Şurada BIST 30 var. BIST 30 hissesinde yani Türkiye'deki en büyük 30 şirketi burada bu şekilde gösteriyor. BIST hacme göre eğer veriyi satın alırsanız anlık hacimleri bu bugünün akşamında en çok hacim yapmış hisse senetleri bu şekilde gözüküyor. BIST endeksler var. Bunlar ne işe yarıyor derseniz mesela demin şeyleri açmıştım. Burası değildi. BIST endeksler X-Bank. Demin ki mesela Akbank'ı açtım. Akbank'a hatta şöyle bakalım. Eksi 4.37 yapmış. Buraya geldiğimizde de eksi 4.55. Yani X-Bank'a bağlı olan tüm bankaların genelini alıyor. BIST 30 zaten BIST 30'dakini biliyorsunuz. BIST 50 de biliyorsunuz diye düşünüyorum. BIST 100 de öyle. Mesela bunlara bak tıkladığımız zaman mesela Ak portföy büyüyen şirketler şeymiş. Bu şekilde hepsini buradan görebiliyorsunuz. Buraya geldiğiniz alt pazardaki olan hisse senetlerini gösteriyor. Bunlar alt pazardaymış. Bunlar ana pazardakiler.
Yani hepsini siz videoyu yavaşlatarak görebilirsiniz. Yakın izleme piyasası, piyasa öncesi işlem platformu diye. Burada varantlar var arkadaşlar. Varantları tıklıyoruz. Varantları bir bu şekilde gösterebiliyor. Gördüğünüz gibi hepsini alfabetik sıraya göre gösteriyor yalnız burada. Veya da şu şekilde girdiniz diyelim ki Akbank'a. Şurada varantlar kısmı var. Buraya tıkladığınızda Akbank'ın burada sadece varantlarını görebiliyorsunuz. Altında alım mı satım mı olduğu gösteriyor. Varantın da herhangi bir tanesinin üstüne tıklayalım. Şu yukarıda yazan sayılar bunun ne zaman biteceği, hangi şey olduğu, çıkış mı düşüş mü onları gösteriyor. Bu şekilde görebilirsiniz. Buradan bir daha geri geleceğim. Burada fonları görebiliyorsunuz. Ne kadar fon varsa. Emtia işlemleri var arkadaşlar gene. Yani aldığınız emtianın şu anda açılmadı bende ama tekrardan emtiaya tıklayacağım. Çıkmadı. Ya Brent petrol falan onların hepsini buradan bu şekilde görebilirsiniz. Buradakilerin hepsi siz zaten incelerseniz bu şekilde gösteriyor. Burada haberler var. Mesela KAP haberlerine baktığımız zaman en son gelen KAP buymuş. 4. ayın 16'sı 2024'te çekiyorum ben bunu. Saat şu anda 20.30, yani 20 saniye önce bir KAP gelmiş. İş yatırım menkul değerler. Hemen buradan yani KAP'la uğraşmadan direkt burada yani KAP uygulamasını indirmeden bu şekilde görebilirsiniz. Diğer haberleri de bu şekilde daha kolay ulaşabilirsiniz. Kendi araştırması var arkadaşlar burada bize verdiği Vakıfbank'ın. Mesela açıklanan karlara tıklayalım. Açıklanan karlara da tıkladığımız zaman 4. çeyrek PDF olarak indiriyor. Ben indirmeyeceğim. Siz buradan da ufak ufak bakarsınız. Yani bunlar tamamen Vakıfbank'ın sizin için düşünmüş olduğu şeyler. Buraya geldiğimizde de burada hisse senedi ve bu tarafta VİOP var. Bu şekilde görebiliyorsunuz. Şöyle geri geldiğinizde <clears throat> portföy, hisse alış satış, VİOP alış satış, günlük işlemler. Günlük işlemlere tıkladığımız zaman da VİOP tarafına tıklayalım. Gerçekleşen olsaydı burada gözükecekti. Bekleyen olsaydı yani gün içerisinde burada gözükecekti. Eğer o emri gerçekleşmeden iptal ettiysek burada gözükecekti arkadaşlar. Vakıfbank'ın uygulamasını tavsiye ederim. Güzel bir uygulaması var. Al-sat komisyonları normal aracı kurumlara göre bankaların her zaman bir tık daha fazladır. O şekilde görebilirsiniz. Buradan da son olarak şunları da göstermeye çalışayım. Tavanı, tabanı, önceki gün kapanışı onları görebiliyorsunuz. Akbank'ın üstüne son kez de bir daha tıklayayım. Alışını, satışını hepsini görebiliyorsunuz.
12. ay en düşük falan diyor. Burada da en son bu gibi özellikleri gösteriyor. Defter değeri olsun, fiyat kazanç olsun, hepsini gösteriyor. Burada da haberleri var. Kullanma açısından benim en çok sevdiğim uygulamalardan bir tanesi. 4-5 tane daha kullanıyorum. Onların isimlerini vermeyeceğim size. Aralarında en çok ben Vakıfbank'ı seviyorum. Dediğim gibi ama biraz komisyonu bir tık diğerlerine göre, aracı kurumlara göre daha pahalı. Ama daha kesin, daha güvenilir olduğunu düşünüyorum ben. O yüzden ben Vakıfbank tercih ediyorum. Piyasalarda da BIST yükselen, BIST düşenleri de bu şekilde gün içerisindekileri görebilirsiniz. Bunlar da böyle olmuş. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.